Merhaba, iyi günler diliyorum. İyisiniz inşallah. Bugün ki köşe videomuzda Karaboğaz sahilimizden bahsetmek istiyorum. Karaboğaz sahilimizle ilgili 45 kilometrelik bir sahil şeridimiz var. İnanılmaz kumla dolu. Dünyanın belki de sayılı kumsallarından harika denilebilecek düzeyde bir sahil. Burayla ilgili Kaynarca Belediye'miz müthiş bir yol yapmış. Hemen hemen denizin içine kadar yol gidiyor ama etrafındaki tesislerin olmayışı ne yazık ki komşu ilçemiz Karasu ve diğer komşu ilçemiz Kandıra'nın sahilleri Kefken, Cebeci, Kerpe hafta sonları trafik kitlenir derecede, hatta bazı zamanlarda jandarma ve polisin artık gitmeyin yer yok dediklerini bile duyuyoruz. Ama ne yazık ki 45 kilometrelik bu sahilimizle ilgili çok verimli bir süreç yönetemiyoruz Kaynarca olarak. Benim aslında şöyle bir endişem var. Biz bu kadar yolunu yaptığımız, denize kadar sıcak asfalt götürdüğümüz bu sahili günün birinde artık bu bahsettiğim çevre ilçelerimizde dolduktan sonra gelip herhangi bir büyük şehrin, Sakarya olabilir, diğer şehirler olabilir, bize buradan şu kadar yer verin, şu kadar yer tahsis edin, biz buralarda kamp yapalım falan deyip elimizden kaçıracağımızla ilgili endişelerim var açıkçası. Yani bildiğimiz üzere Kocaeli'de kış kampları var, işte diriliş kampları falan. Çok da rağbet görüyor. Bunlar hep kışlık kamplar. Dolayısıyla da yazlık kamplarla ilgili komşu ilçemiz Kandıra'nın en güzel yerlerine askeriye ve belli başlı belediyelerin kamp alanları kurulmuş. Dolayısıyla da oraların halkı bundan hiç faydalanamıyor. O yüzden bizim elimizi çabuk tutmamız gerektiğini ben düşünüyorum. İnanılmaz derecede de endişeliyim. Gelip birilerinin bizim inisiyatifimiz dışında kendilerine buraları tahsis edip, yani belediyelerin kendi personellerine burayı tahsis etme konusunda çok endişem var. Bir an önce burayla ilgili sosyal tesislerin, kamp alanlarının, parkların, yeşil alanların belirlenip ona göre belli başlı projelerin uygulanması ile ilgili acele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. İnşallah Kaynarca halkı olarak bu bahsettiğim konularla ilgili gerekli girişimleri sağlarız, gösteririz. Çok teşekkürler.